Ahlak polisinden gelen bir ihbar. Bir eve baskın yapılacak. Destek isteniyor.
Tamam, ilgileniriz, adresi alalım.
Ahududu Sokak altı numara Kanlıca.
Anlaşıldı, tamam, olay yerine intikal ediyoruz. Ahududu Sokak altı numara. İyi, bizim eve de yakın.
Abi yakın olduğuna emin misin?
Eminim kızım. Ahududu Sokak altı numara. Ne? Ulan bu bizim adres. Ahlak polisinin bizim evimizde ne işi var ya?
Ne?
Sat sat. Neler oluyor burada kardeşim?
Hızır gibi yetiştiniz vallahi komiserim. Uçarak mı geldiniz?
Evet, uçarak geldim. Burası benim evim. İndirin şu silahları, koyun yerine.
Sizin eviniz mi?
Sağır mısın birader?
Pardon komiserim. Bir cep telefonu sinyali aldık. Sizin evden geliyor.
Telefon sahibi kim? Melek Muhsin.
Kim kardeşim bu Melek Muhsin? Melek Muhsin kim?
Önde gideni komiserim. Pardon.